Efendim, liselere geçiş sınavında 352 öğrenci 500 tam puan aldı. Kimi depremin etkilerinden sıyrılıp yakaladı bu başarıyı, kimi ise kaybettiği babasından dolayı doktor olmak için verdi mücadelesini. Şampiyonların hikayelerine bakacağız şimdi de.
Depremden kurtuldu, LGS birincisi oldu. Afşinli Metihan Gümüşsoy sınavda tüm sorulara doğru cevap verdi.
İstanbul Erkek Lisesi planlıyorum. Mezun olduktan sonra Almanya'da bir üniversitede mühendislik okumak ya da Oxford'da tıp okumak, ikisinden birini düşünüyorum.
Efe Talha Palabıyık'ta aynı kaderi yaşadı. 400 kişiye mezar olan Ebrar sitesinden sağ kurtuldu. Birçok akrabasını kaybettiği felakete rağmen adını şampiyonların arasına yazdırdı.
Depremde yaşadıklarımızdan sonra rehber öğretmenlerimin yardımıyla bu süreci atlattım. Vefat etmiş yakınlarımı da gururlandırmak amacıyla kendimi derse çalışmaya ve Türkiye birinciliği almak için çalıştım, hedefledim ve Allah'ın izniyle de birinci oldum.
Bir birincilik haberi de Hatay'ın İskenderun ilçesinden geldi. Arda Köker 352 şampiyon arasında. Sağlık çalışanı olan babasını 2021 yılında koronavirüsten kaybetti. Doktor olup insanlara şifa dağıtmak istiyor.
İstanbul'da lise olarak ben Galatasaray Lisesi'ni tercih etmek isterim. Benim hayalim tıp okumak.
Pınar Köker eşini kaybettiğinden sonra iki çocuğuna hem annelik hem babalık yaptı. Oğlunun başarısı ona da büyük mutluluk yaşattı.
Eşim sağlık çalışanıydı. Covid'den dolayı vefat etti. Tabii bunun sorumluluğu biraz daha fazla oluyor. Bir anneye verebilecek en güzel hediye ve ben kendisine teşekkür ediyorum bana bu gururu yaşattığı için.
Mersin Erdemli'de yaşayan Mehmet İlvan şampiyonluğunu Torosların eteğinde 1500 rakımlı Tozlu Yaylası'nda öğrendi. Sonucun kendisi için sürpriz olduğunu söyledi.
Full yapacağımı düşünmüyordum pek. Ama kesinlikle 490 üstü bekliyordum yani. Ankara Fen veya gelirse İstanbul düşünüyordum. Sonra zaten full olunca İstanbul düşünüyorum. Yani İstanbul Erkek Lisesi veya Kabataş Erkek Lisesi düşünüyorum.
Kaportacı babanın yoğun temposu oğluna ilham oldu. Cizre'de yaşayan Mehmet Şevki LGS'den 500 tam puan aldı. Hedefi Galatasaray Lisesi.
Buradan aileme çok teşekkür ederim. Babam yani benim için bana kitap parası çıkarmak için sabahtan akşama çalışıyordu. Çok yoruluyordu. Ben ona bakıyordum ve çalışmaya hevesim yani artıyordu. Sen bu işte çalışma. Daha büyük bir işte çalış ve babanı gururlandır.
Yardıma geliyordu, çalışmak için bana yardım ediyordu. Oğlumla çok gurur duyuyorum. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Daşdemir kardeşlerse ailelerine çifte mutluluk yaşattı. İkiz kardeşlerden biri 500 tam puan, diğeri de 480 puan aldı.
Ulaş Güney ve Gözde Naz'ın annesiyim. Ulaş tam puan, Gözde de 480 puan yaptı. Çok mutluyum. Bundan sonraki hayatlarında da kolaylıklar diliyorum ikisine de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.